Minecraft ama hayal edebildiğim her şey benim oluyor. Bugün istediğim her şeyi hayal ediyorum ve hepsi gerçek oluyor. Ağaçlara kesmeye üşendiniz mi? Devasa bir balta meteoru. Ya bu madenleri toplamak çok sıkıcı. Kazma dostunuz toplar. Hayal gücümüzü ne kadar zorlayabileceğiz görmek için hadi videoya geçelim. Ah, ne güzel bir Minecraft günü. Acaba bugün ne kadar saçma bir şeyle uğraşacağız. Salih ne yapıyorsun burada? Aa, ne güzel bir gün. Ne... Bir dakika, o ne? Ee, sanırım tuhaf bir şey var. Geliyorum tuhaf şey. Ne olduğunu bilmesem de. Arkadaşlar bugün gerçekten ne olacağını bilmiyorum. Yani sıfır bilgi ve orada bir şey olduğunu eminim. Merhaba. Oha, oha. O ne? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, bu ne? O fırladı. Gizemli lamba mı? Bir gizemli varlık içeren ultra nadir kalıntı. Oha, burada ne işi var bunun? Arkadaşlar bu Alaaddin'in sihirli lambası değil mi? Bu görüntü ne böyle? Acaba dilek dileyebilir miyiz bundan? Denememiz lazım bunu, çabuk. Açın etrafı. Şöyle bunu yerleştir. Aha, o bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. Ne? Ne oluyor şu an? Eee, merhaba. Dokunayım mı sana? Ha, maceracı. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Minnettarlığımı göstermek için sana istediğin bir süper güç vereceğim. Oha! Bana istediğim bir süper güç verecekmiş. Eee, ne istesek ki bilemedim. Benden bir dilek hakkı istedi arkadaşlar. Hmm. Tamam. Ee, hayal gücü istiyorum. O... Bir dakika, benim kafam buradaysa... Ha, kafam yok. Bir dakika. Wollech'in kafası mı? <laughs> Arkadaşlar. Bu ne? Kafamı elime aldım. Hayal gücü istemiştim sadece. Neden böyle bir şey oldu? <laughs> Korkunç ve tuhaf duruyor. Tamam, şimdi o zaman bunu sağa mı tıklayacağım? Merhaba. O, oha, bir şeyler oluyor. Ee, merhaba. Dokunayım mı sana? O, benim hayal etmek için düşüncelere ihtiyacım var mı? Düşünce. Kafanızın hayalini gerçeğe dönüştürmenizde yardımcı olur. Tamam, şimdi benden bir düşünce istiyor. Anladığım kadarıyla buraya bir şey yazacağım. Hayal ettiğim her şeyi buraya yazıyorum ve bana verecek sanırım anladığım kadarıyla. <laughs> Wollech'in kafası tipe bak. Sana birazcık çubuk vereyim. Tamam, şimdi ilk hayalimizi yapacağız. Beni takip et. Güzel bir gün doğumuna bakarak hayal kurmayı çok severim. O yüzden tamam o zaman e, istiyorum senden. Senden istiyorum ki meşe, tamam, meşe ağacı istiyorum. Tamam dedim. Oo, büyülendi sanki, bir şey oldu. Tam düşünce oldu. Tamam, bunu ona mı vereceğim şimdi? Ben bundan istiyorum, al. Oh, oha, bir dakika, ağaç verdi gerçekten. Alabiliyor muyum? Oho, ağaç verdi. Oha. Bir dakika, o koyabiliyorum. Ama meşe ağacı değil bu. Hmm, ağacı yanlış verdi. Sanırım onu güzelce beslememiz gerekiyor. Oğlum şuna bakın. elli sekiz tane ağaç var ve kuma bile koyabiliyorum. Oha. Şöyle buraya da koy. Ben bu kafayla neler yapabilirim biliyor musunuz siz? Oo, şuna bak. Şimdi arkadaşlar hayal gücümüzü çok zorlayacağız ve ona bir tane balta vereceğim. Ama bu baltayla ne yapalım şimdi? Gerçekten istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz değil mi? Hmm. Bana devasa bir balta yap ve yukarıdan aşağı düşsün. <laughs> Dur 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 dur. Arkadaşlar fikrime bakın şimdi. Gel buraya. Al şu baltayı. Bana düşünce balonunu ver. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar düşüncemi söylüyorum. Devasa meteor baltası istiyorum. Tamam mı? Tamam, ona eşyasını da verelim. Bir çubuk da verelim. Tahta da verelim. Tamam arkadaşlar, veriyorum o zaman. Al. Oo, oha, gerçekten veriyor. Şuna bakın. Tamam, ver bana bunu. Ee, olacak mı? Buna sağa tıklarsam ne olur? Oo, düşüyor. Arkadaşlar düşüyor. Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Oho! Oha! Her şeyi kazdı, şuna bakın. Çok iyi. Hayal ettiğim her şeyi bu modda yapabileceğim. Yani sınırı yok. Her şeyi hayal edebilirim. Çünkü saçma sapan bir şey bile yaptı. Teşekkürler kafa. Of, bu kafamı çok seviyorum arkadaşlar. Kimse benim kafama ulaşamayacak. Tamam, şimdi birazcık maden yapalım. Ama tabii ki de böyle mükemmel bir şey varken düz maden yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı inelim. Ona birazcık taş vereceğim. Tamam, birazcık taş al. Neye bakıyorsun? Aa, batık gemi var. Güzel, dur onları alıp gelelim. Sen şu taşları ye bir. Tamam, geliyorum hemen. Oo, oo, demir çıktı ve pantolon çıktı. Alırız bunları da arkadaşlar. Şöyle demir kazma da verelim ona, al. Beyin dişlerim dönüyor diyor, tamamdır. Madene inmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey düşünelim ki gün batımına bakarak düşünüyorum. Çılgın fikrime hazır mısınız arkadaşlar? Ben ne istiyorum biliyor musun? Ver bana şu düşünceyi. Maden için aşağı inmek yerine madenleri yukarı kaz <laughs> diyeceğim. Çok saçma bir şey. Bu da olursa bu yani bambaşka bir şey çünkü. Yukarı maden çıkar gibi bir şey dedim. Şöyle verelim bakalım. O <laughs> Oha! Bir dakika, onu bana verir misin? Şöyle hop aldım. Mağara çıkarıcı arkadaşlar. Mağarayı yukarı çıkaracağım. Bir dakika. Bu işe yaramaz herhalde canım ya. Şurada şöyle. Oha! Ne oluyor? Oha! <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar tüm mağarayı yeryüzüne taşıyorum şu an. <laughs> Gerçi yani o yapıyor. Yani kafam yapıyor. Şuna bakın, ne oluyor şu an? Eee, merhaba. <laughs> Madenlere bakın. Altları var mı bunun? Aa, dönüşüyor direkt. Oha, çok iyi. Ne zaman bitecek? Aha. <laughs> Arkadaşlar hayal gücümüzün sınırı yok. Her şeyi hayal edebilirsiniz. Tamam, kendimize taş kazma yaptık. Şimdi şu demir ve elmasları alalım arkadaşlar. Çünkü madenleri yukarı taşımışız. Neden almayalım ki? Gelin bakalım tatlı elmaslar. Şimdi arkadaşlar işi bayağı bir saçmalamak istiyorum. Yani bayağı saçma şeyler isteyeceğim. Çok çok saçma hem de. Koca kafanın içinden daha ne kadar mükemmel fikirler çıkabilir <laughs> onu görmek için. Tamam, şimdi ee, al sana bir elmas kazma ve çubuk vereyim. Şimdi düşüncemiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Saçmalamak adına Mehmet adında otomatik kazan bir elmas süper kazma. Tamam arkadaşlar, bu düşünceyi de yapamaz artık ya, inanmıyorum çünkü. E, al.
O <laughs> so, bu ne? Bir dakika, suratı var, bir dakika. Alabiliyor muyum? Aha. Hayal edilmiş Mehmet kazması mı? <laughs> Bildiğin elimde, adı da Mehmet. Tamam. Ee, o zaman bir dakika. Oh. O madenleri de kazıyor. <laughs> Arkadaşlar Mehmet'e bakın. Memo. Kolay gelsin Memo. Vallahi kazıyor bakın. Tüm madenleri kazıyor. Elmasları falan da kazdı. Teşekkür ederim Mehmet, yolumu açtığın için. Çok sağ ol. Bir dakika. Mehmet gitmedi. Oha. Mehmet'ten daha fazla kullanabiliyorum. Tamam, daha hızlı kazın burayı. Daha hızlı kazın. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, kendi madencilik şirketimi kuruyorum. Nasılım? Kafa gel buraya, seni de kazacaklar. Kaçıl oradan. Tamam kafa gel. Ee, Mehmet bize elmasları getirir. Gel gel, bakma, gel gel, sıkıntı yok. Ne yapsak ne yapsak düşünüyorum ya. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şuradan bir elma düşürmem gerekiyor ama. Ve yine kafa ve yine gün batımı arkadaşlar. Şimdi gel buraya. Şu elmayı al. Bir de şu elması al, tamam mı? Ve senden istediğim ne biliyor musun? Elmas elma. <laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Bana bak, bana bak. Oo, al. <laughs> Oha, yes. Tamam, bunu biliyordum. Bunun vereceğini biliyordum zaten. Bu basit bir şey. Ver bana. Elmas elma verdi arkadaşlar. Çünkü biraz acıktım. Teşekkür ederim. Ne var? Oha, sağlık arttırma, iyileşme, direnç, kuvvet. Ve üç kalbimiz oldu ekstradan. Güzel, güzel, harika. Memo, bitirdiniz mi madeni? Oo, <laughs> bitirmişler. Tamam, şu madenleri toplayalım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar şu an hayal edeceğim şeyi sizi de katacağım. Hazır mısınız? Ver bana hemen düşüncemi. Şu an bu videoyu izleyen herkes abone ol tuşuna basıp videoyu beğeniyor. Tamam arkadaşlar, bu düşünceyi de ben içimden veriyorum. Umarım gerçek olur, değil mi? Evet, hepiniz yaparsanız gerçek olur. Tamam tamam, işte tuhaflaştıralım. Şu an arkadaşlar bir ona bir yapı yaptırmak istiyorum. Yani şimdi bayağı bir şey var bende. Şöyle odun modun var, taş da var. Tamam, al şu odunları. Ye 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 ye. Elmas da vereyim, elmas. Çünkü ondan isteyeceğim şey bir alışveriş merkezi. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi hayalim şu. Her şeyi satın alabileceğim alışveriş merkezi. Evet, tamam, hadi ne olur olsun, ne olur olsun. Al. Oh. <laughs> Bir dakika, ciddi misin? <laughs> Ve bunu yerleştirebiliyor muyum istediğim yere? Bir dakika, bunu güzel bir yere, işlek bir yere yerleştirelim arkadaşlar. İş yaparız yani, neden olmasın. Şöyle şurayı açalım. Buradan denizden gelen arka korsanlara bir şeyler satabiliriz bence. Çok mantıklı. Değil mi kafa? <laughs> Hayır yaptı. Tamam, hayır yaptığı için başka bir yere yerleşeceğiz arkadaşlar. Tamam, burası iyidir. Koyunlar da alışveriş yapmak isteyebilir. Şöyle şuraya. Oh, alışveriş merkezi. Her şey beş elmasa mal oluyor yazdı. Bir dakika, oha. <laughs> Oha! Şu eşyalara bakın. Ve buradaki her şey beş elmasmış arkadaşlar. Tamam tamam. Ee, bir tane totem alayım ben. Teşekkür ederim. Netherite blok alıyorum. Çok iyi olay. Büyülü altın elma da alayım. Yüzsüz kahraman. Bir dakika, kaskı sana takabilir miyim? Ha, takamıyormuşum. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi buradaki her şey beş elmassa ben de son beş elmasımla biraz daha elmas blok alırsam, sonra bunları biraz daha böyle yaparsam, sonra bunu gelip böyle yapıp böyle yapıp böyle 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 böyle. <laughs> Arkadaşlar mağazadaki her şeyi satın alabilirim şu an. Evet tamam. <laughs> Mağazanın bug'ını buldum. Şu an her şey ücretsiz gerçekten. Çok iyiymiş ya. Tamam, yeni zırhlarımla güzel oldum ama çok güçlü hissetmiyorum nedense. Sonuçta hayal gücümüzün sınırlarını zorlayabiliyoruz. O zaman çok sevdiğim bir süper kahraman yapmaya ne dersiniz arkadaşlar? Kafa gel buraya. Oha kafa sa- Aa bir dakika, kafa onlarla savaşıyor, ciddi misin? Bir dakika. Oo gerçekten. Saldır oğlum, işte asla, işte benim kafam arkadaşlar. Benim kafadaki insanları çok seviyorum, anlarsınız yani. O da benim kafada bak. Arkadaşlar şimdi çok güçlü bir zırh yapmak istiyorum. Ve o da hayal ettiğim şey de şu. Ee, sana ne vereyim sana, bir dakika. Demir veriyorum arkadaşlar. Birazcık demir al. Elmas ve bolca kızıltaş veriyorum. Çünkü istediğim şey beni tamamen Iron Man yap. Türkçesini de yazayım, belki anlamaz. Demir adam yap. Eyvallah. Tamam arkadaşlar, umarım yapar. O. Oha! <laughs> Bir dakika. Ver. <laughs> Demir adam ve malikanesi mi? Arkadaşlar, arkadaşlar çok heyecanlandım. Dur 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 dur. Iron Man olacağım arkadaşlar. Oha. Bak şuraya koyabilir miyim? O. <laughs> Arkadaşlar Tony Stark'ın malikanesini yaptık. Bir dakika bir dakika, içeri girmem lazım. Bu ne? Merhaba. Oha. Oo bu ne bu ne bu ne? Hey, hey, hey. Iron Man'in içinden güvenlikleri çıktı sanırım. Oo ateş edecekler. Kaç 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 kaç. Benim savaşacak bir şeyim yok şu an. Bekle. Tamam tamam tamam. Kafa gel buraya, kafa gel buraya. Ee, acil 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 bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Demir adam güvenlik yazıyor. Gerçekten demir adamın güvenlikleri gelmiş arkadaşlar. Gelin buraya ya. Saldır kafa, saldır. Kafa sen de saldırsana onlara. İşte bu be aslan oğlum be. Vur vur vur. Ben bu kafayı bu kadar seveceğimi düşünmemiştim ya. Hadi onu da sen hallet. Ha, vursana. Tamam. Olsun, teşekkür ederim. Oh tamam, güvenlikleri atlattık. Vay be, Tony Stark'ın evi. Merhaba. Bir dakika. Demir adam zırhını nerede saklıyordu? Bir dakika, onu bulmamız lazım arkadaşlar. Burada bir ara demir adamın zırhı olması lazım. Oo biraz daha güvenlik var içeride. Tamam, aşağı kata inmemiz lazım arkadaşlar. Filmden hatırladığım kadarıyla aşağı katta olması lazım. Yo! Ya buraya. Tamam. Buradan aşağı iniliyor mu? Aynen iniliyor. Gelin gelin gelin. Çok merak ettim. Oha. Oo! Arkadaşlar Mark bir var burada. Mark iki ve üç yok. Tamam bu da olur. Buna da okeyim. Tabii ki okeyim. Aha! Demir adam kıyafeti diyor. Tamam bunu iç dışa... Bir dakika bir dakika bir dakika. Buna başlayınca ne oluyor? Arkadaşlar burada puzzle gibi bir şey var. Piston sesleri geliyor. Aha!
Oo, arkadaşlar burada demek ki bir zırh var ve bunu Tony Stark götürmüş. Neyse bizde Mark bir var. O da yeter. Ha, burası dışarıya çıkıyor galiba. Tamam tamam. Giyiniyorum o zaman. Eski kıyafetlerden kurduğumuza, kurtulduğumuza göre şöyle sağa tıklayalım ve ooo, <laughs> şuna bakın. Bildiğin Mark bir oldu. Mark bir zırhı oldu Iron Man'in. Uçabiliyor muyum? Oho, bir dakika. Wow! İşte bu. İşte bu. Iron Man oldum. <laughs> Oha. Bir dakika. Lazer atabiliyor muyum? Oho, lazer de atabiliyorum. Dur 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 dur. Kullanımı çok zor arkadaşlar. Ah. Hayır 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 hayır. Gerçekten ilk filmdeki sahne gibiyim şu an. Kullanımı gerçekten çok zor. <laughs> Yavaşlat yavaşla yavaşla yavaşla. Ne olur yavaşla. Oh, oh, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Bu video on beş bin beğeni gelirse arkadaşlar daha fazla süper kahramanlı mod çekerim. Çünkü çok hoşuma gitti. Şuna bakın. Şöyle uçalım, uzaklara gidelim azıcık. Buralardan kurtulalım. Sonuçta Iron Man'iz. Malikanemiz de orada duruyor. O Sigma Thanos mu? Bir dakika ne? Sigma Thanos diyor. Bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Thanos mu? Nerede? Ve Sigma Thanos. Normal Thanos da de- O. Oo, Thanos. Gerçekten Thanos. Oo, kafa dikkat et. Tamam arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Thanos geldi. <laughs> Ne oluyor şu an bu oyuna? Neredesin? Neredesin? Oo! Thanos da uçtu. Thanos da uçtu. Uzaya mı gittik? Uzaya mı gitti? Thanos nereye gitti? Uzaya çıkabilir miyim? Hadi. Oh, oh, oh. Hayır. Hayır uzaya, uzaya çıkamıyorum. Hayır hayır. Düşüyorum. Suya, suya düş, suya düş. Oh. Tamam tamam. Harbi ilk filmdeki olaylar oluyor şu an arkadaşlar. Ah, Thanos geri geldi. Dur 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 dur. Bana mor şeyler atıyor. Şuna bak. Hayır. Dikkat et kafa. Ee, şey. Sanırım Thanos'a tek attım. Arkadaşlar şuradaki şey doğru mu görüyorum ben kafa? Thanos'tan uzaydan bir dakika. <laughs> Sonsuzluk eldiveni çıktı. Oha. <laughs> Arkadaşlar bildiğin şu an sonsuzluk eldiveni var. Nasıl yani? Thanos'un eldiveni benim elimde şu an. Çok havalı duruyor. Şuna bakın. Sonsuzluk eldiveni ne işe yarıyor anlamadım ama farklı bir fikrim var arkadaşlar. Şimdi şu netherite'ları al. Al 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 al. Ve sana kırmızı rengini de veriyorum, tamam mı? Çok saçma bir şey isteyeceğim. Birazcık trolleyeceğim arkadaşlar. Ver bana fikri. <laughs> Hazır mısınız? Çok troll bir şey yazacağım şimdi bana. Şüpheli, yani sassy, netherite, kılıç istiyorum. <laughs> Tamam mı? Çok saçma bir şey istiyorum ama çok istiyorum bunu. Hadi bakalım. Among Us kılıcı istiyorum arkadaşlar. Among Us kılıcı istiyorum. Çok istiyorum bunu. Al. <laughs> Hem de Netherite'den ver ver ver. Bakayım. Among Us diyor. Verebiliyor muyum? Oh. Oha bu ne? Ne yaptı? <laughs> Nasıl bir işlev var bilmiyorum ama e, evet böyle bir şey istedim ve evet hayal gücümüzün sınırı yok arkadaşlar. Nereye gidiyor bunlar peki, patlıyor mu? Evet, Among Us'la birlikte yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Çok saçmaydı ama bayağı güzeldi bence. Bir köy buldum ve şuraya iniş yapmanın vakti geldi. Çünkü yepyeni fikirlerim var. Eee, hmm. Saçmalayalım saçmalayalım, ne var? Ne yapabiliriz ne yapabiliriz?
Çok keskin bir tüy yapmaya ne dersiniz? <laughs> Saçmalayacağım, dur. Gel buraya, gel gel. Al bir tane tüy vereyim sana. Bir tane de netherite veriyorum sana. Netherite çok keskin bir tüy. Hadi bakalım arkadaşlar. Kendimize bir silah yapmamız lazım. Çünkü çok güçsüz kaldık. Yani aha da verdi. Bakalım nasıl, ne işe yarıyor, çok merak ettim. Dev bir de dev kocaman verdi. Oo! Eee yaratıkları ters çeviriyor ve patlatıyor. <laughs> Oha! Oha çok iyi. Bak. <laughs> Golemi ters çevirdi. İnanılmaz iyi. Bunu ben söylememiştim bu arada. Kendi kendi hayal etmiş. Şu an inanılmaz güçlü olduk arkadaşlar. Ya! Ters dön. <laughs> Arkadaşlar End'e gitmeden önce son saçma bir şey daha yapalım. Tamam, rastgele eşyalar verelim ona. Mesela çok fazla netherite verelim. Lapis verelim. Redstone verelim bolca. Yeni bir hoparlör istiyorum. Silah gibi ate ateş eden bir hoparlör istiyorum. Tamam, neredesin? Arkadaşlar çok saçma bir şey istedim biliyorum ama denememiz gerekiyor bunu. Gel buraya. Al. Oh, <laughs> bir dakika. Gerçekten hoparlör yaptı değil mi? Hayal edilmiş dev bedrock hoparlör. Bir de bedrock'tan yapılmış. Oha. Tamam tamam. Çok fazla detay verince herhalde bedrock'a dönüştürdü. Anlamadım ama. Tamam arkadaşlar, bunu End'de deneyeceğim. Burada denemek istemiyorum çünkü çok iyi çalıştığına eminim. Şimdi gel buraya. Son olarak istediğim şey tabii ki de End portalı. End portalı istiyoruz. Tamam diyorum ve bana o e, o o e, kafa <laughs> ne, ne yapıyorsun? Oha. Bir dakika, aşağı mı iniyor? Ee, içinde mi durmalıyım? Ee, tamam içinde duracağım. <laughs> Oo! Çok havalıydı. Gerçekten bu bayağı havalıydı arkadaşlar. Ya, do, kabul edin. Bu gerçekten çok havalıydı. Merhaba Ejder, ben geldim. <laughs> Hem de Iron Man olarak. Bir tek beni böyle görmemişti zaten. Şöyle kulelerin hepsini. Ama ondan önce hep şu hoparlörleri bir deneyelim bakalım. Merhaba Enderman'ler. Şöyle şunu yerleştir. O şarkı çalıyor. Dinleyin. Şuna bakın arkadaşlar. Her yere şarkı söyleyerek ateş ediyor. Bak bak. Arkadaşlar şuna bakın. Şarkı söyleyerek tüm Enderman'leri yok ediyor. <laughs> Yes. Tamam tamam. Oo çok iyiymiş ya. Bu videoya bayıldım arkadaşlar ya. Hop. Ha, ejderha da ateş ediyor. Oha. Ejderha da ateş ediyor arkadaşlar. Şöyle şunları da patlatalım. Tamam ejder. Artık dünyanın sonu geldi. Yo, let's go. Ve arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Eğer videoyu buraya kadar izlesen yorumlara hayal gücü yazın ve abone olmayı da unutmayın. Sağ taraftan da Minecraft'ta virüs kaptığım videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz virüs kapıp tüm dünyaya yaymıştık o virüsü. Hemen tıklayın, şimdi izleyin. on beş bin like'da yeni süper kahraman videosu. Hoşçakalın.